Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emre Fırat. Bugün sizlere TikTok'ta bir günümün nasıl geçtiğini anlatacağım. Hadi gelin isterseniz videoya başlayalım diyecektim ama geçti artık, neyse. Videoya geçmiş olduk. Şimdi gördüğünüz gibi öncelikle Trendyol'dan yüz yirmi T L'ye aldığımız ışıklı tripodumuzu kurmak için biraz uğraşıyorum.
Nasıl açılıyor?
Tabii arkadaşlar bu kadar kolay olmuyor işte her şey. Yani tiktok için biraz emek çaba sarf ediyorum burada biraz. Onu kurduktan sonra telefonumuzu takıp güzelce videomuzu çekmeye başlayacağız. Bakalım. Bu ara birkaç tane tiktok akımını araştırdım. Sizler için çok uğraştım arkadaşlar. Keşfete girip orada ne yazıyorsa onlara bakmadım. Ee, çabalıyorum sizin için her gün. O yüzden lütfen videoları biraz beğenirseniz sevinirim. Bakın burada önemli bir yere geldik. Şimdi gördüğünüz gibi. Ve bir kez daha ayar yaptıktan sonra şimdi ışığı takmaya çalışacağım. Öncelikle bunu dikkatlice çevirmemiz lazım arkadaşlar. Çevirerek takmamız gerekiyor. Yoksa ay şey düştü burada, biraz düşüyor. Takamadım. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Olsun. Pes etmek yok arkadaşlar. Ee, hayat hiç kolay değil ve burası tiktok. Yani gördüğünüz gibi gerçekten çok zor bir iş. Ve hiç beklenmedik bir şekilde boyu uzadı.
Sen biliyor muydun bunun böyle bir özelliğinin olduğunu?
Her neyse, şimdi kurulumu yaptıktan sonra kıyafetlerimi giydim ve gördüğünüz gibi L G B T marka çoraplarım. <laughs> Işığımızı da yaktığımıza göre telefonumuzu takıp artık yavaştan videomuzu çekmeye başlayalım isterseniz. Siz de çok bekletmeden. Şimdi bu ilk videomuz geliyor arkadaşlar. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi işte herkesin yaptığı gibi ben de arkadaşlar güzel performansımı sergiliyorum burada. Burada da özellikle Atakan Özyurt abimden birazcık feyz alarak güzel bir dans koreografi şey yaptım yine. Ve yine onun Bye Bye Pro çıkışıydı. Şimdi de Uzak Doğu'dan arkadaşlar yeni bir Uzak Doğu Sanatları adlı bir akım çıkmış. Orada biraz düştüm.
Böyleydi. Arkadaşlar tabii güzel bir, başarılı bir TikToker olmak için asıl yapmamız gereken şeyi unutmuşuz. Bilekliklerimi taktım. Ve son videoya geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi ben de anlamadım ama böyle sanırım bir akım varmış. Öyle bir şeyler yaptım. Ama boş ver, nasıl olsa onu da izlerler. <laughs> Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah kanala abone olursunuz.